Merhaba arkadaşlar, ben Trgala. Sizlere e, Zombie Planet oyununda sonsuz olarak e, bir hile vereceğim. Güzel bir program yapmışlar arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Yalnız şu sesi kapatayım. Öncelikle oyunu açıyorsunuz. Mozilla Firefox'tan öneririm. Daha sonra bilgisayarınız için hangisi uygunsa otuz iki veya altmış dört birini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılması biraz e, zaman alabilir. Açılmazsa alttakine tıklayın. Buradan Mozilla'dan yaptığım için Flash Player Plugins veya bazılarında arkadaşlar bu çalışmaz. Plugin Container Exe ikisini de deneyin. Flash Player Plugins'e bastım. Atak dedim. Continue dedim. Ee, yalnız. Şimdi arkadaşlar bunu dedikten sonra Get Coins kısmına bastım. Üçüncü sıradakine. Enable dedikten sonra arkadaşlar bu yazıyı gördüğünüz zaman olay tamamdır. Sunek'e de basın. Üzerindekine de basın. Bazı bilgisayarlarda bu işlem uzun sürebilir. E, bu hata verirse vesaire arkadaşlar, yani e, bu şekilde durursa taksa e, sıkıntı yapmayın. Şimdi sevgili arkadaşlar e, bir yere gidiyoruz. Mesela nereye gidiyoruz? Ya da bir şey satın alıyorum ben. Ekeyim. Mesela bunu ekiyorum. Bakın aldığım zaman bile arkadaşlar ne yaparsanız e, eksi olarak çalışır. Şu an bir kasmayla karşılaştık. E, görev yöneticisi. Buradan okey diyeyim arkadaşlar. Programımız buradaydı. Programı kapatıyorsunuz. Hatta iki tane açmışım. Bunları kapatayım. Arkadaşlar tekrar açıyorum. Açıldı. Gördüğünüz gibi gördüğünüz para verdiği zaman arkadaşlar ekliyor üzerine. Flash Player Plugin seçtim. OK dedim. Şuradan üçüncüye bastım. Arkadaşlar ne yaparsanız mesela para harcarsanız para verir. Misal bakın bunu hızlandıracağım. E, e, elmas verecek. Eksi üç games. E, yalnız bir sıkıntı mı oldu? Tamamdır. Arkadaşlar şimdi e, savaşmaya gidiyorsunuz.
Görüyorsunuz sunum bir anda artıyor. yedi yüz oldu. iki bin üç yüz oldu. Bakın arkadaşlar şimdi kalmadı. Buy diyeceğim. Elmas verecek. Şunları da alayım, görüyorsunuz. Buy dedim. Gördünüz arkadaşlar kaç milyon tane elmas verdi. Bu şekilde çoğalır. Mesela sayfayı yenileyim sizlere. Zaten elmasın kalıcı olduğunu görebiliyorsunuz. Programın çalışmama nedeni arkadaşlar bir, e, belirli parçacıkların bulunmaması bilgisayarınızda, iki virüs programınızın engellemesi veya güvenlik duvarınızın engellemesi. Eğer bu türlü bir şeyle karşılaşırsanız e, Cheat Engineer'lı e, bölümü de var. Sitemizden arayıp bulabilirsiniz hilenin. Programlı daha basit değil, programlı veriyorum. Bir de e, birden fazla program açtığınız için bazen çakışabilir. O yazı olmadan görüyorsunuz. Her şey full. Arkadaşlar level olarak da e, bunlara basarsanız program açıkken level atlarsınız. Herkese kolay gelsin. T R gala nokta com.